Merhaba sevgili 9. sınıf öğrencileri. İlker Hoca ile Tarih kanalına hoş geldiniz. Maarif Modeli 9. sınıf tarih dersi video derslerimize devam ediyoruz. Geçen hafta 9. sınıf 2. ünite olan eskiçağ medeniyetlerine başlamıştık. İlk dersimizin konusu tarım devriminin eski çağ etkileriydi. Bugün de eski çağda yönetenler ve savaşanlar konusuna başlayacağız. Fakat bu konu çok uzun olduğu için ben iki bölüme ayıracağım. Bugün ilk bölüme yavaş yavaş başlayacağız. Sonraki videomuzda ikinci bölümü oluşturacak. Yani eski çağda yönetenler ve savaşanlar konusunun ikinci videosu da bir sonraki video olacak. Şimdi hazırsanız başlıyoruz ilk videomuza. Eski çağda yönetenler ve savaşanlar başlığının ilk konusu medeniyet havzaları. Bir toplumun belli bir dönemdeki kültürü ve yaşam tarzı medeniyet ya da uygarlık olarak tanımlanabilir. Eğer benzer medeniyetler bir araya geldiyse buna medeniyet havzası diyoruz. Örneği nedir? Mezopotamya, Anadolu gibi medeniyet havzaları bulunmakta. Bunlar medeniyet havzalarının örnekleri. Zaten bugün bu konulardan Mezopotamya medeniyet havzasını işlemeye başlayacağız. Mezopotamya'yı haritada görüyoruz. Haritada Mezopotamya iki nehir arasında, yani Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan yer. Yani şurası Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan yere Mezopotamya denilmekte eski çağda. Burada hangi devletler kurulmuş bu dönemde? Asurlar var. Gördüğünüz gibi Akadlar var. Elamlar, Sümerler ve Babiller bulunmakta. Şimdi bunun bir kodu var. Tabii ki kolayca akılda kalsın diye. Yıllardır ben bu kod üzerinden gidiyorum. Sabae. Yani Sümerler, Akadlar, Babiller, Asurlar ve Elamlar diye bunu kodlayabiliriz. Demin de söylemiştim. İki nehir arası anlamına geliyor. Bu nehirler Fırat ve Dicle nehirleri. Şimdi burasının özelliği ne? Burası ticaret yolları üzerinde, su kaynaklarına sahip, verimli topraklara sahip. O sebeple sürekli istila uğramış, sürekli farklı farklı medeniyetleri beşiklik etmiş. Çok farklı devletler burada kurulmuş. Az önce bahsettiğimiz 5 devletin dışında ilerleyen süreçte birçok farklı devlet bu coğrafyaya hakim olmuş. Şimdi öncelikle bu coğrafyada, Mezopotamya coğrafyasında medeniyetin temelini atan Sümerlerden bahsedelim. Sümerlerin herkes yazıyı icat ettiğini zaten biliyordur. Sümerlerin tarihe en önemli katkısı yazıyı icat etmiş olmaları. Çünkü yazıyla birlikte tarih çağları başladı ve tarih çağlarının başlaması insanlık tarihinin dönüm noktalarından birisi. En önemli olaylardan birisi. Sümerlerin yazıyı icat etmesi bu anlamda çok önemli.
Sümerler'de şehir devleti anlayışı var ya da kent devleti. Bu devletlere site adı verilmiş. Sitelerin başında kim var? Rahip krallar var. Bunlara ne deniyor? Ensi ya da patesi denilmekte. Bu şekilde bir yönetim anlayışı var. Örnekleri neler? Ur, Uruk, Kiş, Lagaş, Nippur gibi örnekleri bulunmakta şehir devletlerinin. Şimdi Sümerlerin bu coğrafyada yavaş yavaş yıkılışlarına sebep olan devlet hangisi? Akadlar. Akad kralı Sargon, Uruk ve Kiş krallarını yenerek bu coğrafyaya hakim olmaya başlayınca Sümerlerin siyasal üstünlükleri bitmiş. Ama Sümer kültürü ilerleyen süreçte de Mezopotamya coğrafyasını etkilemeye devam etmiş. Kullandıkları bir bina var. Zigurat. Bunu da biliyorsunuzdur. Zigurat çok amaçlı yapı, çok amaçlı bina. Ne işe yarıyor bu çok amaçlar neler? Tahıl ambarı, tapınak, okul, rasathane gibi işlevleri bulunmakta. Şimdi zigurat sayesinde yazı icat etmişler. Yazı da mabet ekonomisinin bir getirisi. Yani demin söylemiştik, burası bir tapınaktı ve buraya Sümerler bütün ürünlerini getirip koyuyorlar ve burada bu ürünleri kayıt altına alan birileri var, din adamları. Kayıtları tabletlere böyle semboller çizerek, semboller oluşturarak yapıyorlar ve zamanla semboller yazıya dönüşmüş. Bu yazıya şu resimde de gördüğünüz gibi çiviye benzediği için yazı şekli çivi yazısı denilmiş ya da piktografik yazı, sembol yazısı gibi isimler verilmiş. Şimdi ziguratın bir getirisi daha var bunlara. Ziguratlar sayesinde rasathane demiştik ya, ziguratlar. Ay yılına dayalı takvimi de ilk defa kullanan medeniyet Sümerler olmuş. Ay yılına dayalı takvimi ilk ünitede işlemiştik. Bir yıl 354 günden oluşmaktaydı. İşte Türklerin kullandığı hicri takvime de kaynaklık eden takvim türüydü. Ayrıca Sümerlerin destanları var. Tufan, Yaratılış ve Gılgamış destanları Sümerlere aittir. Sümerler konusu bu kadardı. Şimdi Akadlar. Akadlar tarihin bilinen ilk imparatorluğu ve ilk düzenli ordusunu kuran devlet. Bunları bilmemiz gerekiyor. Tarihin bilinen ilk düzenli ordusu ve ilk imparatorluğu Akad Krallığı ya da Akad İmparatorluğu diyebiliriz. Başkentleri Agade kenti. Bunların en önemli hükümdarları Kral Sargon. Yaptığı seferler oldukça önemli. Kazandığı zaferler önemli. Onun çok büyük bir hükümdar olduğunu kazandığı zaferlerden anlayabiliyoruz. Bir de torunu Naramsin var. İkisi de çok başarılı seferler yapmışlar. Özellikle Anadolu'da yaptıkları seferler önemli. Çünkü onların yaptıkları seferler kayıt altına alınınca Anadolu tarihiyle ilgili ilk yazılı kayıtlar böylece ortaya çıkmış. Yani Anadolu tarihi incelenirken Akad Kralı Sargon'la torunu Naramsin'in Anadolu'ya yaptıkları seferlerden başlanıyor. O tarih o kayıtlarla başlamış oluyor diyebiliriz.
Bu devlete kim son vermiş? Gutiler son vermiş. İlk imparatorluk, ilk düzenli ordu dediğim gibi Sargon, Naramsin, Anadolu'ya yaptıkları seferler, o kayıtlar Anadolu'yla ilgili ilk yazılı kaynaklardır. Bu şekilde Sargon heykeli yapılmış. Diğer devlet Asurlular. Asurluların ismi nereden geliyormuş? Tanrı Asur'dan geliyormuş. Tanrı Asur'dan isimlerini almışlar. İlk olarak Kuzey Irak çevresinde ortaya çıkmışlar. Ticaret kolonileri kurmuşlar. Anadolu'ya yazıyı getirmişler. Anadolu'ya yazıyı getirmeleri çok önemli. Çünkü Anadolu'da tarih çağları Asurların sayesinde başladı diyebiliriz. Anadolu'daki yazılı belgeleri artık oluşturulması Asurların getirdiği bu yazı sayesinde olmuş. Hangi yazıyı getirdiler? Sümerlerin kullandığı çivi yazısını Anadolu'ya taşıdılar. Güçlü dönemleri Yeni Asur dönemiymiş. Bu dönemde hem savaş yöntemleri hem de demokrasiyi çok etkili olarak kullanmışlar. O dönemin en güçlü imparatorluklarından birini kurmuşlar. Asurlar sarayların duvarlarına şu resimde gördüğünüz gibi rölyefler yapmışlar. Bu onların hem gücünü hem de savaştaki tutumlarını gösteriyormuş. Dünya medeniyetine çok önemli bir katkıları var Asurların. O da ilk kütüphaneyi kurmaları. Nerede? Başkent Ninova'da dünyanın bilinen ilk kütüphanesini kurmuşlar. Burada bu konu çok önemli, sınavda çıkabilir. Başkent Ninova'da ilk kütüphane kimler tarafından kurulmuş? Asurlar tarafından kurulmuş. Bu devletin yıkılışında iki devlet etkili, Medler ve Babiller etkili. Başkent Ninova'nın düşmesiyle birlikte Asur devleti tarih sahnesinden silinmiş. Diğer konumuz Babiller. Babiller deyince akla kim gelir? Hammurabi gelir tabii ki. Babil şehri ve çevresinde kurulan bir devlet. İki defa kurulmuş. Birinci Babil, ikinci Babil devleti diye anılıyor. Birinci Babil devletinde Hammurabi var, demin de söylemiştim. İkinci Babil devletinde Nebukadnezar bulunmakta, önemli şahsiyetler olarak. Hammurabi neyle tanınıyor? Hazırlattığı kanunlarıyla, yaptığı reformlarla tanınıyor. Kısası kısas kanunlarıyla tanınıyor. Hammurabi'nin ölümünden sonra siyasal gücünü kaybetmişler. Bir süre sonra tekrar toparlanıp tekrar Mezopotamya coğrafyasına hakim olmuşlar. Ve Asur Devleti'nin yıkılışında etkili olmuşlar. Az önce bahsettiğimiz gibi Babiller. İkinci Babil Devleti döneminde Nabukadnezar var. Onun yaptırdığı asma bahçeleri var. Eşi için yaptırdığı asma bahçeleri bulunmakta. Bu dünyanın harikaları arasında yer almakta. Nabukadnezar asma bahçelerini eşi için yaptırmış ve bu dünyanın bir dönem 7 harikası içerisinde yer alıyordu. Şimdi bu devlete kim son vermiş? Bu dönemde Persler çok güçlenmişler ve gelmişler Babil devletine son vermişler.
Babillerin bir özelliği var. Babiller Yahudileri memleketlerinden ilk defa sürgün eden devlet olmuş. Bu özellikleriyle de Babiller tanınmakta. Asma bahçeleri de aşağı yukarı böyle bir şeyimiz. Zaten tabii ki bu kalıntıları bulunmamakta ama çizilmiş resmi bu şekilde hayali bir resim diyebiliriz. Diğer konumuz Mısır Medeniyet Havzası. Mısır, tarihçi Herodot'un ifadesiyle Nil'in bir armağanıdır. Nil Nehri çevresinde kurulmuş ve Nil olmasa hiçbir şey olmayacak, bir medeniyet oluşmayacak bir coğrafya burası. Dolayısıyla Nil sayesinde Mısır medeniyetiyle tanışmış dünya. Kuzeyde Akdeniz, güneyde Nubiya ile çevrili Mısır, doğu ve batısında çöllerle korunduğu için iç ve dış saldırılara karşı büyük ölçüde korunmuş. Bu sebeple de tarih çağlarını, işte tarih öncesi çağları, eski taş, orta taş, yeni taş, bakır, tunç, demir gibi devirleri sırasıyla yaşadıkları özgün bir medeniyet oluşturdukları düşünülmekte. Bu anlamda öne çıkıyor Mısır medeniyeti. Mısır medeniyetinin işte oluşmasında Nil Nehri ve bu deltada yapılan tarım önemli. Medeniyet kısa sürede bu sayede gelişmiş, güçlenmiş. Bunlar da şehir devletlerinin ismi Nom. Nom denilen şehir devletleri şeklinde yönetilirken bütün nomları Kral Menes M.Ö. 3050'de ne yapmış? Birleştirmiş ve siyasal birliğini böylece sağlamış. Bu birleşmeden M.Ö. 3050'de Kral Menes'in bütün nomları bir çatıya altında toplamasından 3000 sene geçip M.Ö. 30 yılında Ptolemes Hanedanlığı'nın Roma tarafından yıkılmasıyla Mısır medeniyeti sona ermiş. Tarihçi Manetho yaklaşık 3000 yıllık süreçte Mısır'da 30 farklı hanedanın hüküm sürdüğünü söylemiş. Burada en dikkat çekici yapılardan birisi Giza piramitleri olmuş. 4. Hanedan döneminde inşa edilmiş. Şimdi bu tür anıtlar çok maliyetli olduğu için sonraki dönemlerde bu tür anıtsal projelere girişilmemiş. Bu piramitler dikkat çekiyor. Mısır'daki piramitler zaten hep Mısır deyince akla gelen şey. Ama belli bir süre yapılmış. Belli bir süreden sonra yapılmamış. Çünkü maliyetli, çok fazla masraf gerektiriyor. Çok fazla tabii ki bu Mısır piramitleri yapılırken insan ölüyor. Uzun sürüyor. O yüzden yapılmamış. Yeni Krallık döneminde, yani 18-20. Hanedanlar sırasında Mısır bir imparatorluğa dönüşmüş. Mezopotamya ile hem ticari hem askeri ilişkiler kurmuşlar, geliştirmişler. Bu dönemde Mısırlılar, Hititler ve Asurlular başta olmak üzere birçok devlette mücadele etmişler.
Milattan önce 1270'te Hititlerle tarihin bilinen ilk yazılı anlaşmasını yapmışlar. Kadeş Anlaşması'nı yapmışlar. Hani yıllardır bunu biz milattan önce 1280 gibi anlatıyorduk ama ders kitabımızda bu şekilde yazdığı için ben de notlarıma bu şekilde 1270 yılını yazdım. Ve Kadeş Anlaşması tarihin bilinen ilk yazılı anlaşması olduğunu bilmemiz gerekiyor. Hani tarihini bilmesek de sınavda direkt nokta atışı tarihi çıkmasa da Kadeş Anlaşması sorulabilir. Hangi devletlerin arasında yapılmıştır diye sorulabilir. İsmi sorulabilir. Mısırlarla Hititlerin arasında yapılmıştır ve tarihin bilinen ilk yazılı anlaşmasıdır bu. Şimdi değerlendirelim kısmına geldik. Buradaki sorulara bakalım. Cevaplamaya çalışalım. Önce siz soruyu okuyunca bir durdurun videoyu. Kendiniz yapmaya çalışın. Sonra da devam ettirerek benim verdiğim cevabı kendi cevaplarınıza karşılaştırabilirsiniz. Şimdi diyor ki Mezopotamya ve Mısır medeniyetlerinin coğrafi konumları, toplum yapıları ve kültürel ürünleri arasında ne gibi farklılıklar görüyorsunuz? Bu farklılıklar medeniyetlerin gelişimini nasıl etkilemiştir? Şimdi Mezopotamya ne demiştik tanım olarak? İki nehir arasındaki bölge. Şimdi coğrafi farklılıklardan bahsedelim önce. Sonra da toplumsal ve kültürel farklılıklardan bahsedip işte değerlendirmemizi yapalım. Mezopotamya için Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölge demiştik. Burası istilaya açık bir bölge. O yüzden çok farklı medeniyetlere beşiklik etmiş. Çok farklı devletler burada yaşamış. Bu coğrafyaya hakim olmuş. Kent devletleri kurulmuş burada. İmparatorluklar olmuş. Birçok farklı devlet burada var. Mısır ise etrafı korunaklı, çevrili, dış saldırılara açık değil demiştik zaten. Onlar için bu avantaj olmuş ve istikrarlı, uzun ömürlü bir merkezi krallık kurulmuş burada. Firavunluk yani krallık burada uzun süre hakimiyetini sürdürmüş. Bu anlamda bir farklılık var. Bir tanesi çok açık istilalara, diğeri açık değil. Etrafı çöllerle, denizle çevrili olduğu için. Şimdi toplumsal ve kültürel farklılıklara bakarsak Mezopotamya'da istikrarsızlık yüzünden, istikrarsızlık dediğimiz şey ne? Çok fazla devlet kurulmuş. Peş peşe farklı farklı devletler kurulmuş. Asurlar işte Babiller, Sümerler farklı. Sonraki dönemde işte bu coğrafyaya Persler falan da hakim olmuş. Dolayısıyla farklı farklı devletler bu coğrafyaya hakim oldukları için burada bir istikrarsızlık var. Bu da işte toplumların daha dinamik, pratik çözümler üretmesine sebep olmuş. Çeşitli icatlar burada gerçekleşmiş. Mesela yazınınicadı. Bunun dışında kanunlar hazırlanmış, toplum düzeni sağlamak adına yazılı kanunlar oluşturulmuş diyebiliriz. Mısır'da ise istikrar daha çok ölümden sonra yaşama odaklı olmuş. İnanç sistemi üzerinde şekillenmiş ve ölen işte firavunlar mumyalanmış, bir piramit yapılmış onlar için, anıt mezarlar yapılmış diyebiliriz. Onlarda da böyle uygulamalar ortaya çıkmış. Tabii ki şimdi Mısır'ın istilaya kapalı olması, etkileşime kapalı olması hiçbir şey yapmadıkları anlamına gelmiyor. Sonuçta adamlar Mısırlar ne yapmışlar? Güneş yılı esaslı takvimi ilk defa kullanmışlar. Piramitleri yapmışlar. Ölüleri mumyalanmışlar. Mumyalama yaparken çok farklı bilim dalları gelişmiş. Tıp, anatomi, eczacılık gibi bilim dalları gelişmiş bu coğrafyada. Bunun dışında Nil Nehri taştığında sınırlar değiştiği için bunları tekrar çizmek adına geometri bilimine de ne yapmışlar? Katkıda bulunmuşlar. Geometri bilimi de bu coğrafyada ihtiyaçlardan kaynaklı gelişmiş diyebiliriz. Diğer soruya bakalım. Bir medeniyette yazının ortaya çıkışı sadece bilgi aktarımını mı kolaylaştırmıştır? Yoksa toplumsal güç dengelerini de yeniden şekillendirmiş midir diyor. İlk yazılı örneklerin ekonomik ve dini amaçlarla kullanılmasının o dönemdeki yönetici ve din adamlarının gücünü nasıl pekiştirmiş olabileceğini tartışınız demiş. Şimdi yazınınicadı tabii ki sadece bilginin korunmasında işe yaramamış. Bunun dışında güç dengelerini de tabii ki etkilemiştir. Sonuçta ilk örnekleri ürün envanterleri, vergilerin takibi, ekonomi kayıtlarının tutulması gibi şeyler yazının ekonomik bir güç olmasını, bir araç olmasını sağlamış. Bunun dışında bu yeni beceri yöneticileri, din adamlarına toplumun kaynaklarını ve düzeni kontrol etme imkanı sunmuş. Yani yazı sayesinde sonuçta kanun oluşturuyorlar, kanunları uygulayabiliyorlar ve her şey kurallı sonuçta. Bu kurallar yazıda olduğu için, yazılı hale getirildiği için kolay uygulanabiliyor ve gücünü arttırıyor. Dolayısıyla yönetimin, idarenin gücünü arttırabiliyor diyebiliriz. Ve elit kesimin bu kanunlar ne yapmış? Otoritesini güçlendirmiştir diyebiliriz. Değerlendirelim, sorularımız bitti. Şimdi başka bir medeniyet havzasına geçelim. Anadolu Medeniyet Havzası. Anadolu'da gördüğünüz gibi çok önemli bir coğrafya. İki kıtayı birbirine bağlayan, üç tarafı denizlerle çevrili, önemli ticaret yolları üzerinde diğer medeniyetlere yakınlığıyla etkileşim kurması açısından çok önemli bir yerde. Şimdi buradaki devletler hangileri? Hangi devletler burada kurulmuş? Hilfu diye ben bunu kodlamıştım. Hititler, İyonyalılar, Lidyalılar, Frigyalılar ve Urartular, böyle bir kodlama yapılabilir. Kısaca akılda kalması için. Haritada da gördüğümüz gibi Hititler, Urartular, Frigyalılar, Lidyalılar ve İyonyalılar bu coğrafyada kurulan devletler. Şimdi burası nereden gelmiş? İsmini kim vermiş? Romalılar buraya güneşin doğduğu yer anlamına gelen Anatolia demişler. Sonra da işte Anadolu şekline dönüşmüş. Burası tarih boyunca hem pek çok medeniyetle iletişim kurmuş, etkileşime girmiş, hem de çok farklı devletlere beşiklik etmiş bir medeniyet, bir coğrafya. Çok farklı devletler bu coğrafyada yaşamış. Günümüzde de biz yaşıyoruz zaten. Eskiden beri işte Hititler, İyonyalılar, Lidyalılar, onun dışında sonraki süreçte Roma, Bizans, İskender İmparatorluğu pek çok devleti bu coğrafyaya hakim olmuş. Kıtaları bağlayan ticaret yolları üzerinde bunu söylemiştik. Zengin su kaynaklarına sahip verimli ovaları var. Bunun dışında yeraltı kaynakları var. Anadolu'yu bir medeniyet merkezine dönüştüren şeyler olmuş bunlar.
Burada kurulan devletlerden ilki Hititler. Ne zaman bu coğrafyada kurulmuşlar? Milattan önce 17. yüzyılda 12. yüzyıl arasında bu coğrafyaya hakim olmuş bir devlet. Çorum yakınlarında Hattuşaş başkentli işte Kral Labarna tarafından kurulan bir devlet bu. Merkezleri Çorum denebilir. Alacahöyük de onların önemli merkezlerinden birisiymiş. Çorum'daki Alacahöyük önemli merkezlerinden birisi. Sınırlarını Mezopotamya'ya kadar genişletmişler. Dönemin en büyük devletlerinden birisi olmuşlar. Mısır'la Kadeş Anlaşması'nı yaptıklarını söylemiştik. Kadeş Savaşı akabinde Kadeş Anlaşması yapılmış. Bu savaş bir sonuç vermemiş. İki taraf birbirini yendiğini açıklasa da, birbirini yendiğini anlatsa da sonuç vermiyor. Sonunda Kadeş Anlaşması'nı imzalıyorlar. Tarihin bilinen ilk yazılı anlaşması böylece imzalanmış oluyor. Zaten az önce Mısırlar'da konusunda da bahsetmiştik. Kadın haklarına önem veriyorlar. İlk defa tarihte kadınlara boşanma hakkı tanıyan medeniyet burası. O yüzden tarihin bilinen ilk medeni kanunu hazırladıkları kabul edilmekte. Bunun dışında tanrılarına hesap vermek adına anal adı verilen yıllıklar hazırlamışlardır ve bu yıllıklar objektif tarih yazımını başlattığı düşünülmekte. Çivi ve hieroglif yazılarında kullanmışlar. Evet, Hattuşa'dan bir görüntü. İyonyalılardan devam edelim. İyonyalılar 13. yüzyılda 6. yüzyıl arasında milattan önce yaşamışlar. Büyük ve Küçük Menderes havzalarında şehir devletleri şeklinde örgütlenmişler. Normalde Yunan medeniyetinin bir parçası aslında. Yunanistan coğrafyasından göç etmişler. Bu topraklara, Ege'ye göç etmişler. Ve sonunda Büyük Menderes ve Küçük Menderes havzalarında şehir devletleri oluşturmuşlar. Hangi kentler var? İşte Efes var, Milet var, Teos var, Foça, İzmir, Sisam, Sakız gibi onların öne çıkan kentleri bunlar. Bu medeniyet ticaret sayesinde gelişmiş, kısa sürede Batı Anadolu'da önemli imar faaliyetleri yürütmüşler. Doğu Batı kültürünü etkilemişler. Yani ticaret sayesinde Doğu ve Batı kültürleri arasında bir etkileşimin ortaya çıkmasını sağlamışlar İyonlar diyebiliriz. İlk çağda Anadolu uygarlıkları içinde bilimsel alanda en gelişmiş medeniyet İyonyalılar. Bu coğrafyada kimler var? Thales, Pisagor, Hipokrat ve Anaximandros var. Şimdi neden bu coğrafyada bu kadar bilim gelişmiş ya da İyonyalılarda bilim gelişmiş? Şöyle söyleyebiliriz. Bir kere İyonyalılar Ön Asya ticaret yollarının bittiği noktadalar. Yani kral yolun bittiği noktadalar. Ticaret sayesinde Doğu Batı kültürünün kaynaşmasını sağlamışlar, etkileşime girmişler. Bunun dışında özgür düşünce bulunmakta. Çünkü şehir devletleri şeklinde örgütlenmişler. Merkezi bir güç olmadığı için özgür düşünce burada gelişmiş. Bu da onların ilk çağda Anadolu'da en gelişmiş medeniyet olmalarını sağlamış.
Diğer bir devlet Urartular. Urartular değil de aklına gelecek daha çok. Mezarlığını oda biçimde yapmaları ve ölen kişileri eşyalarla birlikte gömmeleri. Urartular Hurrilere dayanıyor kökenleri. Hurri göçleri diye göçler var. Göçlerin sonunda Doğu Anadolu coğrafyasına yerleşmişler. Bu coğrafyada başkent Tuşba olmak üzere kurulmuş Urartular. Asurlarla sık sık mücadeleye girmişler. O dönemde yaptıkları eserler günümüze kadar kalmış. Mesela kaleler, saraylar, tapınaklar, su kanalları günümüzde de hala var. Şurada da Van Kalesi'nin resmini görebiliriz. Demin de söylediğim gibi öldükten sonra yaşama inandıkları için mezarları oda biçimde yapmışlar ve ölen kişiyi eşyalarla birlikte gömmüşler. Bu devlete İran kökenli Medler son vermiş. Urartular da böyle başkentleri Van, ölümden sonra yaşama inanmışlar, mezarları oda biçimde yapmışlar. Yaptıkları kanallar, tapınaklar, işte saraylar günümüze kadar ulaşmış. Kaleleri yine günümüze kadar ulaşmış. Frigler Ege göçleriyle Anadolu'ya geliyor. Bunlara Trak topluluklar da denilmekte. Sakarya Nehri çevresinde Frig Devleti'ni kurmuşlar. Şimdi bu devletin başkenti Gordion adını nereden alıyor? Kurucuları Gordios'tan alıyor. Şimdiki Ankara Polatlı. Ankara Polatlı'nın Gordion kenti olduğu düşünülmekte. Friglerin en önemli tanrısı, kralı pardon yanlış söyledim, kralı. Efsanelere konu olan Kral Midas, o eşek kulaklı Midas dedikleri kişi. Tarım hayvancılık geçim kaynağı, çok önemli bir geçim kaynağı. Hatta bunların kanunlarına da bu yansımış. Öküz öldürmenin, saban kırmanın cezası ölümmüş bunlarda. Çünkü tarımsal faaliyetler ve hayvancılık dışında bir geçim kaynakları bulunmamakta. Burada Tapates adlı halılar var. Yıllar yıllar önce ÖSYM'nin sorduğu bir soru sınavda Tapates kime aittir? Frigyalılara aittir. Bereket tanrıçası Kibele önemli burada. Bu tarıma dayalı olduğu için, bunların geçim kaynakları tarım olduğu için inanışları içerisinde bereket tanrıçası var. Kibele adında. Bu önemli bir figür diyebiliriz. Friglere kim son vermiş? Kimmerler son vermiş. Bu da Kral Midas anıtı.
Şimdi parayı icat eden devlet Lidyalılara geldik. Kral Giges tarafından kurulmuş. Başkent Sart, şimdiki Manisa Salihli kenti. Parayı ilk defa kullanmışlar. Neden? Çünkü bunların bu coğrafyada neyle uğraşıyorlar? Altın yatakları çok fazla, madencilikle uğraşıyorlar ve parayı askerlerine maaş vermek için icat ettikleri düşünülmekte. Kral yolunu kullanmışlar. Bu yol sayesinde çok fazla gelişmişler. Zaten Persler yapmıştı bu yolu. Ve Lidyaların başkenti Sart'tan Perslerin başkenti Sus'a kadar uzanan bir yoldu. Bu yolda Lidyalılar da epeyce ticaret yapınca gittikçe güçlenmişler. Zenginleşmişler. Bu zenginliği askerlerine maaş vererek ne yapmışlar? Devam ettirmek istemişler ya da bu zenginliği askerliği paralı askerliğe dönüştürerek uygulamak istemişler. Bu şekilde olunca tabii ki paralı askerlik onların sonunu getirmiş. Bu devleti yıkan kim? Persler olmuş. Lidyalıların da parası bu şekilde. Şimdi değerlendirelim sorusu var. Ona bakalım. İyonyalıların bilim ve felsefe alanında gelişmiş olmalarının nedenleri neler? Şimdi söyledik zaten, ticarette zenginleştiler. Kısa sürede işte şehir devletleri şeklinde örgütlendikleri için özgür düşünce bunlarda bulunmakta demiştik. Ticaret sayesinde etkileşimleri çok çok fazla. Diğer uygarlıklarla çok fazla etkileşim içindeler. Anadolu'nun birden fazla medeniyete ev sahipliği yapmasında coğrafi konumunun nasıl bir rol oynadığını açıklayınız diyor. Şimdi coğrafi konumunu söyledik demin. Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan noktada ticaret yolları üzerinde, önemli ticaret yolları üzerinde. Zengin su kaynakları, verimli toprakları bulunmakta. İşte dört mevsimin yaşandığı bir yer. Üç tarafı denizlerle çevrili. Birçok avantajı var. Bu avantajlar ilerleyen süreçte Anadolu'da birçok devletin kurulmasını sağlamış. Bunlar Anadolu'nun coğrafi özelliklerinin işte çok fazla medeniyete tanıklık etmesinde, çok fazla medeniyetin bu coğrafyada kurulmasında etkili olduğunu gösterir. Evet, konumuz bitti. Birinci bölümümüz bitti böylece. Diğer derste ikinci bölümü işleyeceğiz. Şimdi burada etkinlik zamanı birkaç tane maarif modeli sorusu var. Yani bir metin var ya da bir makale var. Makale ile ilgili birkaç tane soru var. İki soru bu şekilde. Anadolu Medeniyet Havzası başlığı, diğeri de Mezopotamya Medeniyeti başlığında iki tane metin verdik ve bunların metinlerin değerlendirmesi şeklinde sorularımız var. Bunun dışında klasik etkinlikler var. Boşluk doldurma tarzı, doğru yanlış tarzı etkinliklerimiz de var. Bunları konuyu bir kere daha okuyun dersten sonra ve yapmaya çalışın.
Öğretmenlerinizi iyi dinleyin derslerde. Bunun dışında MEBİ'deki etkinlikleri yapmayı unutmayın. Sınavlarda hem buradaki etkinliklerden hem de MEBİ'deki etkinliklerden benzer sorular çıkabilir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.